Benden bağlan. Efendim merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Video çekiyorum, sonra atalım videomuzu. Kardeşim Serdar Aydoğan'la birlikte. Evet, Aydoğanlar şirketi kuralım biz bir tane. Olur mu? Olur, neden olmasın. Benim Hızır Acil Servisim diyeyim, öyle söyleyeyim, sağ olsun kardeşim. Ziya Bahşi abimizin, kardeşimizin düğününe gidiyoruz birlikte. Dostları vaktimiz ve imkanlarımız doğrultusunda yalnız bırakmak istemiyoruz. Sağ olsun kardeşim işine gitmeden aracıyla geldi, beni aldı. Nurhan ablasını aldı. Biz şimdi beraber gidiyoruz. Dostlarımızı yalnız bırakmayalım cemiyetlerinde. Bir 5 dakika 10 dakika uğrayalım. Hayırlı olsun diyelim. Serdar nasılsın, iyi misin?
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Nurhan ablaya bizi takip eden herkese saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Teşekkürler. Bu arada Bursaspor masken yakıyor.
Evet.
Hadi bir tak da gösterelim. Wow. <laughs> Çok iyi. Tabii benim maskem de var ama makyajlı olduğum için şu an takmıyorum. Bakayım hangisini almışız. Ha bak, benimki de kombinli. Kırmızı kırmızı. Sana kırmızı çok yakışıyor der gibi. <laughs> Ay, bugün ve her zaman Bursa yine çok sıcak. Allah'tan klima var ya. Vallahi biraz iyi oldu ayaklarımıza. Allah herkese yardım etsin. Özellikle sıcak mevsimde tarlada, tapanda, bahçede çalışan herkese, fırında, sıcak olan yerlerde çalışan, mecburen çalışan herkese Allah kolaylık versin. İşiniz çok zor. Bizler Nur Eli Derneği olarak çalışmalarımızı son hızla devam ettiriyoruz. Farkındalık babında her şeyi yapmaya başladım. Dermişim ki neyse demeyeyim şimdi, <laughs> yanlış anlamasınlar. Yakında Allah nasip ederse sahneye çıkacağım. Niçin sahneye çıkacağız? Söylediğim gibi farkındalığımızı daha çok fark ettirmek için. Evet, Nurhan Aydoğan bir derneği var, yardım derneği. Sesimizin, ismimizin çok duyulması için, ihtiyacı olan kuzucukların faydalanması için muhtemelen bir sahne çalışmamız olacak. Takipte kalın, bizi izlemeye devam edin. Facebook adresim Nurhan Aydoğan, Instagram Nurhan Aydoğan 1. Fan da var, hayranlarımızın açmış olduğu. Çok teşekkür ediyorum. Serdar'la ve yüreği güzel insanlarla güzel projelerimiz olacak. İleriye doğru birkaç ay sonra ya da bir ay sonra bir sahne programı.
Düğünlerin bitimine yakın.
Sahne programı yapacak. Orada tekerlekli sandalye ihtiyacımız olacak. Sahneye çıkacağız ücretsiz. Vay vay vay, şuraya bakar mısın? Sahneye çıkacağım ha, ismini <laughs> nasıl havalı duruyor ya.
Ben de ücret almadan beğenirlerse, sesimi beğenirlerse, sahne performansımı beğenirlerse ben de ücretsiz, zevkle her yere çıkar. En azından bir tane türkü okusam yeter. Bir türkülük kadar vaktim olabilir. Olur yani. Yararı ama yani öyle keyfi değil tabii ki. Para da istemem. Hayır kurumlarına ücretsiz sahne alabilirim. Davetlerine katılabilirim. Bunu zevkle yapabilirim. Serdar kardeşimin de bir programı olacak. İnşallah o zaman ücretsiz sahneye çıkarız, sahne alırız. Ve bizim de faydamız olmuş olur. Biz şimdi Çiftehavuzlar Mahallesi'nden Üçevler'e gidiyoruz. Gerçekten çok sıcak ve ben yaz mevsimini hep söylüyorum ama hiç sevmiyorum. Yani gerçekten dayanılacak gibi değil. Allah herkese kolaylık versin. Vedamızı yapalım. Lütfen videolarımızı arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Like yapmayı, beğeni yapmayı, beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Sevgiler, selamlar olsun Bursa Osman Gazi'den, Nur Eli'nden, Serdal Aydoğan kardeşimden. İyi günler efendim, hoşçakalınız.